Türkiye'de pek çok kişinin çocukluğuna damga vuran bir isimle başlayalım, Tommiks. Eminim şu an bu ismi duyunca bile zihninizde o kendine has çizimler, o tanıdık yüzler canlanmıştır. Peki size bu karakterin orijinal adının aslında Kaptan Mickey olduğunu ve köklerinin e, bin dokuz yüz ellilerin İtalya'sına dayandığını söylesek? Elimizdeki kaynakları, İtalyanca ve Türkçe Wikipedia makaleleri, bir YouTube dökümü, bir blog yazısı, hepsini masaya yatırdık ve bugünkü görevimiz sadece bir çizgi romanın tarihini anlatmak değil, bu aslında popüler kültürün sınırlardan geçerken nasıl tamamen dönüşebileceğinin, yeniden doğabileceğinin inanılmaz bir hikayesi. Yani Amerikan filmlerinden ilham alan bir İtalyan kahramanın Türkiye'de başka bir Amerikalı aktörün adıyla nasıl bize özgü bir fenomene dönüştüğünü hep birlikte çözeceğiz.
Kesinlikle öyle bir hikaye. Bu adeta kültürel bir matruşka bebek gibi. Her katmanı açtığınızda altından başka bir ülkenin, başka bir dönemin izi çıkıyor. Elimizdeki kaynaklar da bu katmanları hani tek tek aralamamıza olanak tanıyor. O zaman bu yolculuğa bebeğin en içindeki, en özündeki parçadan, yani İtalya'dan başlayalım diyorum.
Harika bir başlangıç noktası, götürün bizi o zaman zamanda geriye, savaş sonrası İtalya'ya, Kaptan Mickey'nin doğum anına. Bu fikir kimden, nereden çıktı?
Her şey bin dokuz yüz elli birde Torino'da S C S adında bir stüdyoda başlıyor. Bu stüdyo aslında bir nevi süper grup gibi. Dönemin üç önemli çizeri bir araya geliyor. Giovanni Sinchetto, Dario Guzzon ve Pietro Sartoris. Stüdyonun adı da bu üç soyadının baş harflerinin İtalyanca okunuşundan geliyor. S, S, G, G, S, S. Kendi imzalarını markalaştırmışlar aslında.
Bir nevi çizgi romanın Dream Team'i yani. Peki bu ekip Kaptan Mickey'i yarattığında piyasanın tepkisi ne oldu? O dönem İtalya'da western hikayelerine bir açlık var mıydı?
Hem de nasıl bir açlık. Kaynaklara göre ilk sayı Temmuz bin dokuz yüz elli birde Editoriale Dardo tarafından yayımlanıyor ve adeta bir patlama yaratıyor. Bu öyle fena satmadığı gibi bir başarı değil. bin dokuz yüz ellilerin ortalarına gelindiğinde haftalık satış rakamlarının iki yüz bin, hatta zaman zaman iki yüz elli bin kopyayı bulduğundan bahsediyoruz.
Bir dakika, haftada çeyrek milyon mu? Bugünün dijital dünyasında bile bu rakamlar viral oldu demek için yeterli. O dönemde basılı bir yayın için bu akıl almaz bir seviye olmalı.
Kesinlikle. Bu bir çizgi romandan çok daha fazlası, resmen bir kültürel olay. Ve bu başarının arkasında doğru zamanda doğru formülü bulmaları yatıyor. Kaptan Mickey, kaynaklarda genç kahramanlı western olarak tanımlanan bir alt türün en parlak yıldızı oluyor. Bu akım aslında bin dokuz yüz kırk sekizde Piccolo Sceriffo, yani Küçük Şerif ile başlamış.
Anlaşılan insanlar Vahşi Batı'nın tecrübeli, yorgun kovboyları yerine idealist, gözü pek genç kahramanları görmek istiyorlardı. Bu formül o kadar tuttu ki Kaptan Mickey'nin İtalya'daki yayın hayatı bin dokuz yüz elli birden bin dokuz yüz altmış yediye kadar tam on altı yıl boyunca kesintisiz sürdü. Toplamda sekiz yüz yirmi beş sayıdan bahsediyoruz.
on altı yıl sekiz yüz yirmi beş macera. Bir nesil bu kahramanla büyümüş resmen. Peki bu genç kahramanımız Mickey'yi bu kadar özel kılan neydi? Sadece genç ve idealist olması bu başarıyı açıklamaya yeter mi?
İşte işin ilginçleştiği yer burası. Mickey, hikayeye göre çok genç yaşta bir arkadaşının intikamını almak için Nevada Ranger'larına katılan bir yeni yetme. Colt tabancalarını inanılmaz bir ustalıkla kullanıyor. Bu zaten bir western klasiği. Ama onu farklı kılan, kaynaklarda özellikle vurgulanan bir detay var. Mickey, o dönem Vahşi Batı'da kimsenin bilmediği doğu dövüş tekniklerine hakim.
Bir saniye. Ne? Yani Vahşi Batı'da bin sekiz yüz yetmişlerde geçen bir hikayede kahramanımız karate mi yapıyor? Bu Tarantino filminden fırlamış gibi bir detay. O dönem için inanılmaz derecede cüretkar bir yaratıcı tercih.
Kesinlikle. Bu detay, Mickey'nin zayıf, hatta çelimsiz görünen fiziğine rağmen kendisinden çok daha iri düşmanları nasıl alt edebildiğine mantıklı bir açıklama getiriyor. Onu sadece bir nişancı değil, aynı zamanda komple bir dövüşçü yapıyor. Bu da okuyucuya sürekli bir sürpriz unsuru sunuyor. Hikayenin başlangıcı da bu yeteneklerini hemen sergilemesini sağlıyor.
O ilk macerayı biraz deşelim. Her şey bir intikam yeminiyle başlıyor anladığım kadarıyla.
Evet, hikaye oldukça dramatik. Mickey'nin arkadaşı Çavuş Clem Bretton, Akbaba lakaplı gizemli bir kanun kaçağı tarafından öldürülüyor. Mickey, arkadaşının öcünü almak için Fort Calvert'taki Ranger'lara katılıyor. Orada kalenin komutanı Albay Brown ve kızı Suzy ile tanışıyor. Ama öyle acemilik dönemi falan yaşamıyor. Neredeyse katıldığı gün Bisonte Jack adında azılı bir suçluyu yakalayıverince herkesin dikkatini çekiyor ve anında çavuşluğa terfi ediyor. Tam bir süperstar girişi.
Yani daha ilk andan itibaren bu çocukta bir iş var dedirtiyor. Ama macera bu kadar kolay ilerlemiyordur değil mi? Mutlaka bir ihanet, bir zorluk yaşanması lazım.
Olmaz mı? Kaledeki hain Ranger Pierpont kaleyi ateşe verip Suzy'yi kaçırıyor. Mickey ve yoldaşları peşine düşüyor. Bir uçurumun kenarında geçen klasik bir mücadele sonunda Pierpont ölümcül bir yara alıyor. Ama son nefesini vermeden önce bir nevi günah çıkararak Akbaba'nın saklandığı yeri Mickey'e söylüyor. Yosemite Kanyonu.
Ve Mickey, Akbaba'yı orada buluyor. Kimliği şaşırtıcı bir isim mi çıkıyor?
Evet, tam bir katil uşak çıktı anı yaşanıyor. Akbaba'nın aslında bölgenin zengin ve saygın toprak sahibi Bay Harrison olduğu ortaya çıkıyor. Mickey onu adalete teslim edip Susie'yi kurtarınca bu büyük başarısından dolayı teğmenliğe yükseliyor. Hikayenin ikinci bölümünde ise meşhur Doktor Salasso ekibe katılıyor ve Mickey bu kez de şaman Sake Naga'yı yenerek hepimizin onu tanıdığı rütbeye, yani yüzbaşılığa ulaşıyor.
Gerçekten de bir kahramanın doğuş hikayesi. Ama dürüst olalım, bir kahramanı unutulmaz yapan şey biraz da etrafındaki karakterlerdir. Mickey'nin de bu konuda çok şanslı olduğunu biliyoruz. O sadık ama bir o kadar da arızalı dostları.
Onlarsız bir Tommiks macerası düşünülemezdi. Mickey'nin yanında iki temel direk var. Biri Doppio Rum, yani bizim gönlümüze konyakçı olarak taht kurmuş karakter, sürekli alkollü, yaşlı, huysuz ama gerektiğinde en sadık ve en bilge izci. Diğeri de Doktor Salasso, namı diğer doktor. Kendine doktor olarak tanıtıyor ama asıl mesleği küçük çaplı dolandırıcılık. Sürekli bir şeylerin patentini almaya, kolay yoldan zengin olmaya çalışıyor.
Yani Mickey'nin ekibi bir idealist genç, bir alkolik ve bir sahtekardan oluşuyor. Muhteşem bir üçlü. Bu ikili maceralardaki o sert western atmosferini kıran komedi unsurları aslında.
Tam olarak öyle. Onlar hikayenin tuzu biberi, bu çekirdek ekibin dışında tabii ki Mickey'nin platonik aşkı, komutanın kızı Suzy var. Bir de ilginç bir yan karakter daha var, Napolili Ranger Gennaro. Bu da muhtemelen İtalyan çizerlerin kendi kökenlerine yaptıkları bir gönderme, bir selam. Kahramanların karşısında da tabii ki unutulmaz kötüler var. Büyücü Kundra, General Calavera gibi isimler öne çıksa da en ikonik olanı şüphesiz kılık değiştirme ustası Magic Face, yani Binbir Surat.
Binbir Surat. İsmi bile bir karizma taşıyor. Onunla ilgili ilginç bir detay var mı kaynaklarda?
Var var, Magic Face karakteri yaratılırken başka bir efsanevi çizgi roman karakteri olan Mandrake'nin düşmanlarından esinlenilmiş. Bu da bize o dönemin çizerlerinin birbirinden nasıl etkilendiğini, nasıl bir ortak popüler kültür havuzundan beslendiğini gösteriyor.
İşte bu beslenme havuzu bizi en şaşırtıcı bağlantılara getiriyor. Hollywood, başta konuştuğumuz kültürel matruşkanın bir sonraki katmanını açıyoruz şimdi. Türkiye'deki Tommiks adının nereden geldiği bu hikayenin kilit noktalarından biri sanırım.
Bu gerçekten de tüm denklemi değiştiren bir bilgi. Türkiye'deki yayıncısı Ceylan Yayınları çizgi romanı yayımlamaya karar verdiğinde Kaptan Mickey ismini pek çekici bulmuyor. O dönem kapakları da çizen Sami Mutku'nun bir önerisi oluyor. Diyor ki bunun adını Tommiks koyalım. Peki neden Tommiks? Çünkü o dönem çoktan unutulmaya yüz tutmuş Amerikalı bir sessiz sinema dönemi western yıldızının adı Tommiks.
Bu inanılmaz bir detay. Yani İtalyan bir karakter Türkiye'ye geldiğinde ismini Amerikalı bir sessiz sinema aktöründen alıyor. Bu günümüz pazarlama dehalarının bile aklına gelmeyecek bir hamle. Ve bu sadece bir başlangıç değil mi? Hollywood etkisi çok daha derin.
Çok daha derin. Çünkü S G S çizerleri karakterleri yaratırken doğrudan dönemin ünlü Hollywood aktörlerinin yüzlerinden ilham almışlar. Bu bir tesadüf ya da benzeme durumu değil, bilinçli bir tercih. Örneğin Kaptan Mickey'nin o masum ama kararlı yüzü için ilham kaynağı kim dersiniz? Daha sonra Alfred Hitchcock'un Sapık filmindeki Norman Bates rolüyle hepimizin aklına kazınacak olan Anthony Perkins.
Şaka yapıyorsun. Yani biz yıllarca Tommiks okurken aslında farkında olmadan sinema tarihinin en ikonik psikopatının gençlik haline bakıyormuşuz. Bu çizgi romana bakış açımı tamamen değiştirdi. Peki ya o muhteşem ikili, Konyakçı ve Doktor?
Onların da ilham kaynakları çok net. Konyakçı yani Doppio Rum için iki isimden bahsediliyor. Biri genel olarak karakter oyuncusu Walter Brennan. Diğeri ise çok daha spesifik. bin dokuz yüz kırk sekiz yapımı Albuquerque filmindeki rolüyle George Gabby Hayes. İnternette yan yana fotoğraflarına bakarsanız bunun bir ilhamdan öte adeta bir portre çalışması olduğunu görürsünüz. Sakalından şapkasına, yüzündeki ifadeden duruşuna kadar konyakçı odur.
Resmen karakteri perdeden alıp kağıda kopyalamışlar. Peki ya Doktor Salasso?
Doktor Salasso'nun ilhamı da sinema tarihinin en büyük klasiklerinden birinden geliyor. John Ford'un bin dokuz yüz otuz dokuz yapımı Stagecoach yani Posta Arabası filmindeki alkolik doktor karakteri. O rolü de efsanevi aktör Thomas Mitchell canlandırıyordu. Yani çizerler okuyucunun zihninde anında bir karakter arketipi oluşturmak için sinemanın gücünü kullanmışlar. Biz Tommiks'i okurken aslında bir yandan da kırkların Hollywood filmlerini izliyormuşuz.
Bu İtalyan-Amerikan melezi kahraman bin dokuz yüz elli beşte Türkiye kıyılarına vurduğunda ne oluyor peki? Bu topraklarda nasıl bir karşılık buluyor?
Türkiye'ye Ceylan Yayınları'yla adım atıyor ve kelimenin tam anlamıyla ortalığı kasıp kavuruyor. O dönem yayımlanan bir diğer İtalyan westernini, e, Texas yani Il Grande Black ile birlikte o kadar büyük bir fenomene dönüşüyorlar ki, kaynaklarda belirtildiğine göre Texas Tommiks ifadesi bir süre sonra Türkiye'de genel olarak tüm çizgi romanları tanımlamak için kullanılan jenerik bir marka haline geliyor.
Selpak ya da Gillette gibi yani. Bir markanın ürünün kendisi haline gelmesi, bu kültürel etkinin ulaşabileceği zirve noktası.
Bir de Tommiks'in o meşhur süt içme meselesi var. Barlara girip bana bir süt demesi, Türk okuyucunun hafızasında çok özel bir yer edinmiş bir detay.
Olan süt detayı, karakterin Türkiye'de çok sevilmesini sağlıyor. Ama bu masumiyete, bu apolitik duruşa rağmen Tommiks'in Türkiye macerasında başına çok tuhaf bir iş geliyor. Hiçbir politik içerik barındırmamasına rağmen bin dokuz yüz altmış bir yılında Türkiye'de yasaklanıyor.
İşte bu hikayenin en absürt dönemeçlerinden biri. Neden? Yani süt içen bir kovboyda ne gibi bir tehlike görmüş olabilirler? O dönemin siyasi iklimiyle bir bağlantısı olabilir mi? bin dokuz yüz altmış bir, yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesinin hemen sonrası.
Kaynaklarda doğrudan siyasi bir neden belirtilmiyor ama dönemin ruhunu okuduğumuzda bir çıkarım yapabiliriz. Resmi yasaklanma gerekçesi o zamanın diliyle çocukların aklını çeleceği endişesi. Bu aslında o dönemin devlet aklının ne kadar korumacı ve paternalist olduğunu gösteriyor. Muhtemelen bu yabancı, özellikle de Amerikanvari kültür ürünlerine karşı genel bir şüphe vardı. Tommiks'in suçu kendisi olmak değil, o kültürü temsil etmesiydi belki de.
Yani Tommiks aslında kendisinden daha büyük bir kültür savaşının ortasında kalmış bir kurban. Peki bu yasak işe yaramış mı?
Hiç yaramamış. Yasak kağıt üzerinde kalıyor, çok sıkı uygulanmıyor. Sonraki yıllarda defalarca yeniden basılıyor. Hatta büyük gazeteler tarafından promosyon olarak yüz binlercesi dağıtılıyor. İşin en komik tarafı da bu. Fiilen asla uygulanmayan bu yasağın resmi olarak kaldırılması için iki bin on üç yılını beklemek gerekiyor. Diğer dört yüz elli üç kitapla birlikte üçüncü yargı paketiyle Tommiks'in üzerindeki bu anlamsız yasak da resmen tarihe karışıyor.
Bir karakterin bir ülkede bu kadar benimsendiğinin bir başka kanıtı da ona yapılan göndermeler ve parodilerdir. Tommiks de bundan nasibini almıştır herhalde.
Hem de en yaratıcı şekilde iki bin üç yılında Göksel takma adını kullanan bir çizer, mizah dergisi Lombak'ta Yüzbaşı Tommiks adıyla müthiş bir parodiye imza atıyor. Bu parodinin dehası şuradaydı. Göksel, orijinal İtalyan çizimlerini kare kare, hiçbir değişiklik yapmadan kullanıyordu. Görsel olarak her şey aynıydı ama diyalog balonlarını silip tamamen yeniden yazıyordu.
Peki yeni diyaloglar ne anlatıyordu?
Hikayeyi Vahşi Batı'dan alıp Türkiye'de bir askeri kışlaya taşıyordu. Tommiks idealist bir yüzbaşı, konyakçı ve doktorsa onun emrindeki sürekli kaytarmaya çalışan, askerlikten bunalmış erler haline geliyordu. Orijinal çizimlerdeki o dramatik ifadeler yeni diyaloglarla birleşince ortaya inanılmaz komik, inanılmaz yerel bir iş çıkıyordu. Bu, Tommiks'in artık bizim kültürümüzün bir parçası olduğunun, üzerinde istediğimiz gibi oynayabildiğimizin bir kanıtıydı.
Ülke sahiplenmenin en güzel örneklerinden biri.
Peki Tommiks sadece İtalya ve Türkiye'de mi bu kadar sevildi? Başka ülkelerde de bir karşılığı oldu mu?
Oldu, evet. Kaynaklara göre Kaptan Mickey Yunanistan'dan Finlandiya'ya, İspanya'dan Yugoslavya'ya kadar pek çok ülkede yayımlanmış ve büyük başarı yakalamış. Ama özellikle Fransa'daki durumu çok ilginç. Biliyorsunuz, İtalya'daki orijinal seri bin dokuz yüz altmış yedide sona ermişti. Ancak karakter Fransa'da o kadar popüler olmuş ki, İtalyan seri bittikten sonra bile Fransız yayıncılar için yeni maceralar üretilmeye devam edilmiş. Yani Mickey, yaratıldığı topraklarda öldükten sonra başka bir ülkede hayatını sürdürmüş.
Ve geldik belki de en dokunaklı, en gizemli detaya. Kayıp bir Türk Tommiks filmi. Bu bilgi beni gerçekten çok şaşırttı.
Hepimizi şaşırttı. Evet, belgeler gösteriyor ki bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Maskeli Süvari Tommiks'e Karşı adında bir Türk filmi çekilmiş. Düşünebiliyor musunuz? Yeşilçam o dönem Tommiks'i sinemaya uyarlamış.
Peki bu filmden geriye ne kaldı? Oyuncuları, konusu hakkında ne biliyoruz?
Çok az şey. Kaptan Mickey karakterini Lami Ateş adında bir oyuncunun canlandırdığını biliyoruz. Elimizde birkaç afiş, fotoğrafı ve gazete ilanı var. Ama filmin kendisi ne yazık ki bugün kayıp olarak kabul ediliyor. Hiçbir kopyası günümüze ulaşmamış. Belki bir gün bir arşivin tozlu raflarından çıkar, kim bilir. Ama şimdilik bu kayıp film Tommiks efsanesinin etrafındaki o gizem halesini daha da büyütüyor.
Gerçekten inanılmaz bir özet oldu. Hollywood aktörlerinden ilham alan bir İtalyan çizgi romanının Türkiye'de başka bir Hollywood aktörünün adını alarak bambaşka bir kimliğe bürünmesini, bir neslin kahramanı olmasını, anlamsız bir yasağa rağmen hayatta kalmasını, bir mizah klasiğine dönüşmesini ve hatta kayıp bir filme konu olmasını gördük. Bu, bir karakterin yaratıcılarının hayal bile edemeyeceği bir yolculuk.
Kesinlikle. Tommiks'in hikayesi, küresel popüler kültürün yerel dinamiklerle etkileşime girdiğinde ne kadar öngörülemez ve büyüleyici sonuçlar doğurabileceğinin dersi niteliğinde.
Peki, dinleyicimizi üzerinde düşüneceği son bir fikirle bırakalım, bırakacağımız o son ilginç not ne olurdu?
Kaynaklarda beni en çok etkileyen detaylardan biri İtalya'daki sıkı hayranların yaptıklarıydı. Orijinal maceralar bittikten sonra bazı amatör hayranlar kendi hikayelerini yazmaya başlamışlar. Bu hikayelerde Mickey'e resmi olarak hiç sahip olmadığı bir soyadı vermişler. Wolf. Onu yine Essegesse'nin yarattığı başka bir ünlü çizgi roman kahramanı olan Komutan Mark'ın yeğeni yapmışlar. Hatta Napolili Ranger Gennaro'ya İtalya'nın birleşme kahramanı Garibaldi ile birlikte savaşmış şanlı bir geçmiş yazmışlar.
Harika bir şey bu. Karakteri o kadar çok sevmiş ve benimsemişler ki onun için eksik kalan parçaları kendileri tamamlayıp daha büyük bir evren yaratmışlar.
Tam olarak öyle.
Ve bu da beni şu soruya getiriyor dinleyicimizin de üzerine düşünmesi için. Bir karakter bu kadar sevildiğinde hayranların yarattığı bu gayri resmi hikayeler, bu kolektif eklentiler de en az orijinalleri kadar o karakterin mirasının bir parçası sayılmaz mı? Gerçek, yazarların yarattığı hikaye nerede biter? Onu seven milyonların kolektif hayal gücünün yarattığı hikaye nerede başlar?
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum değerli dostlar. Lütfen videoyu beğenmeyi, hatta mümkünse sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı ve hala olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sohbetimize kadar hoşça kalın.
Nostaljik müziği ve Yeşilçam sinemasını seviyorsanız, eski filmleri, çizgi romanları ve fotoromanları hatırlıyorsanız, o eski günleri siz de özlüyorsanız, Eskinin Adamıyla Nostaljinin Sesi radyo programlarında buluşalım. Ayrıntılı bilgi için lütfen Eskinin Adamı sosyal medya hesaplarını takip edin. İlginize teşekkür ederiz.